Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator 22'deyiz ve bugün Farming Simulator 22'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bir video önce söylemiş olduğum bazı şeyleri hatırlayın. Ayçiçek ekecektik ve ayçiçeği ektik. Buraya bir yağ, yani ayçiçek yağı üretebilecek olduğumuz bir fabrika kuracağız. Fabrika için gerekli paramız var. Buna girişeceğiz. İşte biçer döverimiz vesaire her şeyimiz hazır duruyor şu an. Ve tarlamızdaki ayçiçekleri de gördüğünüz gibi büyümüş, böyle binanın üstünde gezelim. Gördüğünüz gibi ayçiçeklerimiz de büyümüş durumda. İki tarlayı da ayçiçek ektik. Gördüğünüz gibi domateslerimiz vesaire burada da büyüdü. Ballarımız falan da var orada. Şimdi gelin videomuza geçelim. Satılacak olan şeyler var, satalım. Oradan da bir para gelecek bize. Şimdi başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle bir Paris'in P'sine basalım. Çiftliğimize gireceğiz. İnşaata giriyoruz. Şu an bu tarafa dönük ama şöyle bir çevirelim. Evet, yıkım işlemine başlayacağız. Önceliğimiz bu binayı yıkmak olacak. Çünkü şu anlık bize bir faydası yok. O binayı bir yıkalım. Şimdi üretime giriyoruz. Üretimden fabrikalara giriyoruz. Fabrikalardan da hemen 80 binlik zeytinyağı, yani ayçiçek yağı pardon. Ayçiçek yağı üretim yerini alıyoruz. Yani bu binayı satın alıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde direkt buraya koyacağız. Hiçbir şekilde tarlamızı veyahut da yolu falan bozmayacak şekilde yerleştirelim. Ayçiçek o kenarda olacak. Biz de buraya döküm yapacağız. Yani en doğal, en güzeli bu şekilde olmuş olması derken böyle kurduk ve 80.036 euro bir paramız gitti. Gördüğünüz gibi fabrikamız hayırlı uğurlu olsun. Güle güle günlerde kullanmak nasip olur inşallah. Gördüğünüz gibi zeminde herhangi bir bozukluk yok. Gayet güzel bir şekilde kurulumunu yaptık. Ve 45.000'de paramız var. Bayağı bir güzel. Ayçiçeğimizi ektik dediğim gibi. Şurada ballarımız var, üretiliyor. Şimdi biçer döveri alıp ayçiçeğimizi biçmeye başlayacağız. Fazla uzun bir video olsun istemiyorum. Fazla uzun da tutmayacağım daha doğrusu. Hani sadece ayçiçeği biçelim. O arada işte zaten sohbetimizi ederiz. Canlı yayınlarımız başlayacak. Bu arada halinde YouTube kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Canlı yayınlarımız da bildiğiniz üzere YouTube kanalımızda gerçekleşiyor. Bu aralar pek bir canlı yayın yapamadık ama canlı yayınlarımızda en hızlı bir şekilde başlayacağız. Bu videoda normalde biçer döverimizi değişecektik. Yani bir yenisini alacaktık. Ama şu anki paramıza göre tabii ki alamayacağız. Bakalım ilerleyen zamanda belki alırız veyahut da kredi çeker alırız. Bir şeyler yapacağız. Tarlayı büyüteceğiz. Burayı biraz daha hızlı geliştireceğiz. Yani kısacası burayı biraz daha hızlı geliştirip oyuna odaklanacağız.
Bir şekilde çalışmayı durdu. Tekrar. He, pardon. Evet. Tabii ki de olmuyor. Çünkü bu bizdeki takılı olan buğdayı almıyor. Yani biçer döverimizi değişeceğiz. Yani bizde şu an şu veyahut da şu var. Yani bunlar ayçiçek biçmediği için mısır kesicilerinden ayçiçek kesebilecek olduğumuz, ayçiçek yapabilecek olduğumuz bir ağız almamız lazım veyahut da kiralamamız lazım. Bu 6 metre 6 metre bu da. İkisi de 53 bin. Ya bu küçük 3.4 metre, yani hiçbir işimize yaramaz. Kiralayacağız bir şekilde. Önce şu indirim yerine bir bakalım ne var. Bunlar hiçbiri bizim işimize yaramıyor. Şu an tekrar gelelim. Mısır kesicisine ne Holland'ın şunu bir kiralayalım. Şu anlık bir kiralayalım bunu. İlerleyen zamanda bunu satın alırız. Tabii ki bakalım ne zaman alırız bilmiyorum. Şu anlık şunu bir kiralayalım. Gidip onu alalım. Şu ağzı da şurada bir yere bırakalım. Yani işimize yaramayacak olduğu için. Fabrikayı gayet güzel kurduk diye düşünüyorum ya. Buraya güzel bir de jeneratör falan almamız lazım aslında. Güzel jeneratörleri de alıp elektrik oradan da bir para gelir yapmak istiyorum açıkçası. Şunu şöyle bırakalım. Gidip bir önce makineyi bir kiralayalım. Hatta şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Oraya gitmek istemiyorum açıkçası yani. Gidip al gel yapmak istemiyorum. O yüzden sonuçta bize belirli bir kredi verebiliyor. Bunun tonu kaç? 30 kilometre hız diyor. 9300 litre. Bu 30 kilometre, bu 105 binle 1200 litreye kadar alıyormuş. 40 kilometre, bak siyah da alabiliriz ha. Hem seri, hızlı, güzel gidiyor. Burada var New Holland. Bu da 40 kilometre hıza kadar gidiyor. En büyüğü ve en güzeli aslında 430 bin. Şu an direkt en iyisini almak yerine ya bu biraz bizde yavaş kalıyor yani. Yavaş kalıyor. Biçer döver vesaire sıkıntılı kullanıyoruz biraz. O yüzden şunu alsak veyahut da almışken şöyle alalım, 40 kilometre hıza kadar çıkanını alsak. 405 bin dolar. 405 bin dolar biz kredi çekebilecek miyiz? Hemen bir bakalım çekebiliyoruz mu? Yüklensin oyunumuz. Şu an 43 bin. Kaç çekecek? 405 bin çekeceğiz değil mi? Şöyle bir 405 bine kadar bir kredi çekelim. Bu kredi en kısa zamanda kapatırız ya. Ondan yana sıkıntı yok. Oyuna biraz borçlanalım. Sıfır hep şeyden başlamayalım. Borçsuz borçsuz başlamaktansa bu şekilde çekelim para. Ay çok çöktük lan. Şöyle çekelim. Zaten bunu da satacağız değil mi? Evet, bunu satacağız aslında. Şuraya gir, şuna gel. Bu. Satalım. Güle güle gitsin. Şimdi buna gel.
Şu aynı, bunların ikisinin de özelliği aynı. Marka değişikliği var sadece. 30 kilometre 40 kilometreye kadar çıkıyor aslında. Ya ben bu rengi çok seviyorum ya. Siyah değil de. Bakalım rengini değişebiliyoruz mu bunu? Aynen, rengini değişemiyoruz maalesef. Şuradan motorun gücünü arttırabiliyoruz. 100.000. 98.000 motor kurulu oğlum. Bayağı para. Bu 43.000 istiyor. Biz bunu alalım. Lastik de her zaman biz Michelin kullandık. Tekerlek kurulumu geç. Bunlar zaten yok. Hayır hayır. GPS GPS gerek yok. Satın alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu aldık. Şimdi ne kadar paramız kaldı? 106.000 paramız var. Paramız da varmış lan bizim. 106.000 paramız varsa o zaman evet, makinemizin rengine uygun böyle, hatta aynı markada bir tane de bundan alalım. Satın alalım ya. Kiralamaktansa satın alalım. Kiralık olarak bir şey almış mıydık? Şunu almışız. Bunu geri iade edelim hemen. Tab tuşuna basalım ve evet. Oğlum bu ne lan? Robot mu aldık la biz? Katlanabiliyormuş. Müthiş bir makine aldık yani. Hayırlı uğurlu olsun. Bayağı bir sıkıntılı işler yapıyoruz. Şu an batmasa iyidir. Dur bir dakika. Şimdi 45.000 paramız var ya. Şöyle 3.000 para bıraksak, hatta 3.000 bırakmazsak olmaz. Çünkü şöyle 13 paramız olsun. İşçiye bırakacağız. İşçi çalışsın biraz. Bunu işçiye bırakalım. İşçi biraz uğraşsın oralarla beraber. Pardon bro. Oğlum dehşet bir şey ha bu. Şöyle X'e basalım. Bıçakları da açsın. Şöyle bir başlasın bakalım. Bu bayağı da iş yapar yani. Bayağı burayı toparlayacaktır. Mükemmel. İyi bir para kazanacağız öyle gözüküyor. Şu anlık güzel bir para gelecek. Gelsin de. Biz başka ne yapabiliriz? Ne yapacağız? Biz başka şu an yapacak olduğumuz bir şey yok galiba. Düşünüyorum biz ne yapabiliriz? Şu an bu burada çalışıyor. Biz ne yapabiliriz diye düşünüyorum ama herhangi bir şey yapamayız. Yapmayacağız herhalde şu an ya galiba. Bilmiyorum. Bakalım buna geçtik. Bunu şuraya bırakalım. Şimdi bu romak bize lazım olacak. O yüzden onu alalım geri. Hep de bak hemen hemen aynı markayı almaya çalışıyorum ha. Bu markayı hep almaya çalışıyorum galiba, değil mi? Çünkü şu an aynen bak doğrusu şeyimiz de Claas. Bu da Claas. Makinelerimiz de Claas. Bu da Claas. Hep Claas alıyoruz valla. Bu da iyi bir şey aslında. Claas almak iyi.
Hemen şöyle bir dönelim. Burada alacak olduğumuz bir şey yok şu an. Zaten o da arkasında. Bunu da alalım. Oraya gidelim. Orada bekleyelim. Hemen kazıma işlemine başlarız. Hemen sürelim biz de. Biz de bir iş yapalım da hepsini işçiye veremeyiz. Biz de çalışalım ya. Çalışalım ki para gelsin. Şu kulaklığın sesini bir tık kısmam lazım. Oyun sesi bana çok geliyor kulaklıktan. O yüzden kısalım biraz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bayağıdır yokuz. Yani yokuz derken yayın açmıyorduk. 6 gündür de video atmıyorum. Hala da işlerim var. O işlerimi tamamlamaya çalışıyorum. En kısa zamanda zaten tamamıyla başlayacağız YouTube'da yayın yapmaya ve YouTube'a video atmaya başlayacağım. Tamamıyla bazı arkadaşların önerisi video çekmem. Hani video çekip stok yapıp işte yazın yaz tatilinde canlı yayın yapmam ama öyle olmuyor ya. Hem yayınımızı yapacağız hem de videomuzu çekmeye çalışacağız. Yayın yaparken video çekmememin sebebi de oynamış olduğumuz oyunları paylaşıyor olmamız zaten. Hani paylaştığımız için de çekmiyordum. Yani video yapmıyordum, editlemiyordum, hazırlamıyordum. Çünkü direkt ben paylaşıyorduk. Hani YouTube'da yayın yaptığım için direkt paylaşım yapabiliyordum. Ama bilmiyorum şu an, bakalım. Video hem çekip hem yayın yapıp hem de video çekebilir miyim? Bakacağız onlara. Onları bir değerlendireceğiz. Değerlendirdikten sonra da gerekeni yaparız. Ben de istiyorum tabii ki de, çok istiyorum hem de hem video çekip hem yayın yapmak, işte her şeyi aynı anda yapmak çok istiyorum ama yetişmiyor. Maalesef yetişemiyor. Hatalar vardı bilgisayarda. O hataları hala da çözemedik. Hatalar hala da duruyor. İşte M2 SSD'miz geldi, taktık, kullanıyoruz ama yine mavi ekranla karşılaşıyoruz. İşte ne bileyim kaç parça değiştik. Yine aynı şeyleri yaşıyorum. Bunları çözmeye çalıştım biraz. Onları da çözemedik. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Bakalım bir şeyleri halledeceğiz. Yani bir şeyleri kökünden çözeceğiz artık. Çözmeye çalışacağız. Hangisini neyi çözeceğiz bilmiyorum ama çözeceğiz yani. Çözmeye çalışacağız daha doğrusu. Bakalım hayırlısı hangisi olursa artık ona bakacağız. Halledebildiğimizi halledeceğiz yani en kısa zamanda. Şöyle bir tarlamızla da uğraşalım. ETS Farming'den daha çok seviliyor. Bunun da farkındayım yani. Daha çok seviliyor. Daha çok oynamamı istiyorlar. Ama işte G29 olmayınca da Farming Simulator ETS oynayasım gelmiyor. Şu an 1.44 falan hepsi tamamıyla galiba yayınlandı.
1.44 güncellemesi çok güzel oldu. Bakalım ya, bir şeyleri denemek istiyorum açıkçası. Bir şeyleri yapmak, başarmak istiyorum. Ama şu an dediğim gibi hani kalkıp da şu an G29 alıp oyuna girebilecek olan bir kapasitede değilim. Öyle bir durum yok. <clears throat> Ama G29'suz da klavyeyle beraber oynayacağız. Yani yapacak bir şey yok. Eğer bu kadar çok oynanmam isteniyorsa oynayacağız biz bunu. İlla klavye vesaire olmasına gerek yok yani. En kısa zamanda başlayacağız her şeye. Canlı yayın yapacağım zaten. Canlı yayını başlayacağız. Bu arada dediğim gibi biraz sıkıntılar var. O yüzden hem ailevi sorunlar vesaire. O yüzden yani yayın yapamıyorum. Müsait olamıyorum yayın için. Bugün işte bir müsaittim. Kalktım, hemen girdim. Dedim ki bugün hani daha yeter. Bir video çekelim artık. Video çekip paylaşalım diye. Hemen girdim. Videomu çektim. Şu an çekiyoruz. Bunu da izleyeceksiniz sizler de. Hani bir şeyleri başaralım diye uğraşıyoruz. Hem videosuz olmasın, hani videolarımızın hepsi tamamıyla olsun. Bizi sevenler, takip edenler videolarımızı kaçırmasın, izlesin. Hani onun için de uğraşıyorum biraz. Çok sağ olun yani, takipçi zaten artıyor. Her gün takipçi üstüne koyuyoruz. Her gün hani bir, iki kişi geliyor, takip ediyor. Çok teşekkür ederim hepsine. Yani yeni takip eden herkese ve daha önce takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Bayağı bir güzel oluyor. Bir girip baktığım zaman, istatistiklere falan baktığım zaman çok hoşuma gidiyor. Yani videolarımız tamam. Takip etmeyenler tarafından daha çok izleniyor. Mesela %30'u takip edenler tarafından izleniyor. Geri kalan %70'i dışarıdan izleyiciler tarafından izleniyor. Yani izleniyor, aynen izleniyor. Bir de beğeni olarak videolarımın beğenilmesini istiyorum. Hani sizlerden bunu sürekli istiyorum. Hani sizlerin de başı şişmemiş olsun, şişmesin ama videolarıma ne kadar çok beğeni ve ne kadar çok yorum alırsam o kadar tabii ki de ön plana çıkacağım. O yüzden sizlerden videolarımı beğenmeniz ve yorum atmanız, hani bir kalp dahi olsa yorum atmanız, yani yoruma kalp bırakmanız bile yeterli bizim için. Öneri şeklinde de olabilir. Bu ya da işte benimle beraber oyun oynamak istiyorsanız işte bu Farming Simulator olur, canlı yayınlarda ETS olur. Discord grubuma gelebilirsiniz. Valorant tarzı oyunlarda oynadığımız için hani gelebilirsiniz Discord grubuma, orada beraber toplanır. Oyun oynarız yani, oyunlara gireriz. Ondan yana sıkıntınız olmasın. Bunları da söylemiş olalım yani, bunları da hatırlatalım. Videomun açıklama kısmında zaten Discord hesabım da var, Instagram hesabımız da var. Oradan gelebilirsiniz. Ben arkadaşlar videoyu burada durduracağım. Çünkü bayağı bir büyük tarlamız var. Ben videoyu burada bir durdurayım. Ondan sonra bu tarlaları komple bitireyim. Buğdayımızı, yani ayçiçeğimizi komple böyle bir toparlayalım.
Ondan sonra gelelim beraber devam edelim. Evet canlar, tekrar geldik. Gördüğünüz gibi orayı bitirdik. Şimdi de burayı da bitiriyoruz. Ve hemen ayçiçek yağı üretimini de çalıştıracağız. Henüz çalıştırmadım. Onu da çalıştıracağız. Artık ayçiçek yağı da üreteceğiz. Bu arada ne yapacaktım ne yapacaktım diye düşündüm düşündüm. Lan ben videonun başında şey söyledim. Jeneratör kuracağız demiştim. Parayı da zaten borca harcadık. Ama tekrardan kredi çekip jeneratör kurabiliriz. Veyahut da elimizdeki ürünleri sattığımız zaman yarısını borca, yarısını da jeneratör olarak kurabiliriz. Yani şu rüzgar gülleri falan var ya, onlardan kurarız. Onlardan da bir ek bir gelir alırız. Ek bir gelir paramız olur. Bu şekilde eğleniriz ya. O da tarlayı sürsün gelsin buraya. Bunu direkt boşaltacağım şimdi şeye. Buradakini de alalım. Hemen gidelim. Bunu da o ayçiçeklerin olduğu yere boşaltayım bari. Para gelsin daha. Gördüğünüz gibi zaten orada da var. Burada da var. Zamanı geldiğinde onları satacağız. Parasıyla beraber işlerimizi halledeceğiz. Şöyle şu borusunu açalım. Tabi binanın içine girmezsen iyiydi de. Hemen boşaltalım. Bunu da bayağı bir ayçiçeğimiz oldu. Yani bayağı büyük bir tarla. Sonuçta bu ilk tarlamız çok büyük. İki tarla yaptığımız için de bayağı bir ayçiçek ürettik. Bu da bize bayağı bir ileriye götürecektir. Bayağı bir gelir olacaktır. Bunu bakacağız. Bir sonraki videomuzda da büyük ihtimal satarız. Satışını yaparız. Bütün ürünlerin yine satışını yaparız. Dediğim gibi jeneratör falan alırız. Yani gül, rüzgar gülü falan alırız. Onları da kullanmaya başlarız artık. Şöyle bir katlasın bunu bir. Bunu bir katlayalım. Komple bir katlasın, hem de gidip parka çekelim bunu. Şöyle makineyi de katlayalım. Tamam, iyi. Evet, uçma modu açıkmış, onu kapatalım. Şurada şimdi inşallah şu R'ler karışmaz. Evet, tamam. Evet, ayçiçek yağı. Ayçiçek yağı üretimine başlıyoruz Enter'la beraber. Artık ayçiçeği üretiyor. Gördüğünüz gibi 19.652 litrelik bir ayçiçeğimiz var. Yani yaptığımız tarladan çıkan o. Bayağı bir ayçiçeğimiz var. Şimdi yavaştan bu üretime başlasın. Bunların suyu falan tamam kendisinde. Arı bal üretiyor. Şu an arı kovanı ne kadardı bilmiyorum da bu videomuzda bir de buraya iki tane arı koyacağımı söylemiştim. Sırf onlar için de bir kredi çekeceğim ve arı bal üretimini bayağı iyi yapmamız lazım. Şöyle Paris'in P'sine basalım. Buraya gel. İnşaat, hayvan, arılık. Şöyle. Ne kadarmış bunun fiyatı? 19.000. Yani 30.000 para çekmemiz lazım.
Evet. Hemen 30.000 kredi çekmemiz lazım. Bakalım. 2, 4. Tamam, bu kadar para yetiyor. P'ye bas, inşaat. Çünkü baldan bayağı bir para geliyor. Yani az bir buçuk bir para gelmiyor. Baldan bayağı büyük mevlalar geliyor. Şunu şöyle şuraya kursak. Şunu da şöyle kursak. Tamamdır. Sonrası bundan vurup buraya doğru koyarız. Sonra geri kalanını buraya koyarız. Buraya bir tane çapraz koyarız. Bir şeyler yaparız. Yerlerini değiştiririz. Bir şey yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi bayağı bir bal üretim işine girdik yani. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Gördüğünüz gibi kocaman fabrikamızı da kurduk. Ballarımızı da ekledik ve ilerleyen zamanda da gördüğünüz şu jeneratörlerimizi alacağız. Oyunu bir kaydedelim. Şu gördüğünüz hemen onu da göstereyim. Üretim jeneratör. Ya şundan alacağız 11.400'lükten ya da direkt bundan alıp 155.000'e kullanabiliriz. 93.000'lik böyle alıp şu tarlanın bir tarafını veyahut da şurada boş olan bir araziyi bunlardan alabiliriz. Bilmiyorum, şu anlık şunlardan düşünüyorum aslında almayı. Tek tek böyle bir yeri komple doldurmak istiyorum. Mesela şu arka boş ya, mesela şu arkayı böyle komple dizilebiliriz onlardan. Onlardan da güzel bir para gelecek. Ve borçlarımızı hemen hemen bitiririz onlardan gelecek olan parayla. Bir hem domatesin hem baldan hem de buradaki ayçiçek yağından gelecek olan parayla bayağı bir ilerleyeceğiz. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu tür videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ve kesinlikle sizlerden bu videoma güzel beğenilerinizi, güzel de yorumlarınızı bekliyorum. Hani kalp dahi olsa yorumlarınızı bekliyorum. Discord grubumuza gelirseniz beraber oyunlar oynar, sohbetler edebiliriz. Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Twitch hesabımda takibe alabilirsiniz. Sizlere kalmış bir şey. Söyleyeceklerim bunlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. JeynR TV'de kalın. Hoşça kalın.